Bana göre döviz bir yatırım aracı değildir. Döviz yani bir para birimidir. Ha sen dövizden faiz alıyorsundur ya da döviz bazlı bir enstrümana para yatırıyorsundur. Bu bir kripto para da olabilir, Eurobond fonu olabilir, e, Amerika'da işlem gören bir teknoloji hisse senedi fonu olabilir.
Eurobond var mesela.
Tamam ama sen dövizi aldın, gittin evindeki kasaya koydun. Yani sen aslında dolara geçmiş oluyorsun ve parayı dolara park etmiş oluyorsun. Sen hayatında hiç dolar olarak zengin olan birini duydun mu ya da altın toplayarak? Yani tam aksine zenginlerin altını olur çünkü zenginler parasını altına park eder. İnsanlarda bence yanlış bir düşünce var. Yani zenginlerin altını olur. Ya zengin oldukları için parayı altına park ediyorlar. Altın alarak zengin olmadılar aslında.
Aynen öyle.
Zengin olmak için ya da gerçekten e, kendine, ben buna level atlatmak diyorum. Ya bir yerden bir yere paranı taşımak, o parayı yavrulatmak için parayı dolara koyduğunda yavrulatamazsın.